Mekke müşriklerin, kafirlerin mağaraya kadar, Sevr mağarasına kadar Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemi takip ederlerken onlar onun izini bir türlü bulamadılar. Ödül koydular değerli kardeşlerim. Kim Muhammed'i öldürürse, kim Muhammed'in başını bize getirirse ona yüz tane deve vereceğiz. Büyük bir paraydı o. <clears throat> Suraka'yı yola koydular. Süraka çok gözü dönmüş bir müşrik idi. Çok gözü pek idi. Çok şaşkın bir insan idi. Hazreti Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh hazretleriyle beraber gelirlerken bir geri dönüp baktılar ki Süraka onları takip ediyor. Hazreti Ebu Bekir çok tedirgin oldu. Ya Resulullah, Süraka geliyor dedi. Ya Ebu Bekir, la tahzen innallaha ma'ana. Korkma ya Ebu Bekir, üzülme ya Ebu Bekir. Allah bizimle beraberdir. Süraka o kadar hızlı, o kadar efendim sert adımlarla ona da onlara doğru yaklaşıyor ki tam Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve selleme yaklaşacağı az bir miktarda Cenab-ı Mevla Celle ve Ala Hazretleri Suraka'yı atıyla beraber kuma batırıyor değerli kardeşlerim. Süraka bakıyor ki gerçekten bu harikulade bir şeydir. Ya Resulullah diyor sallallahu aleyhi ve sellem, ben seni vurmaya geldim ama ne olur burada harikulade bir şey görüyorum. Allah'a dua et de beni atımla beraber kuma batırmasın. Ve ben de sizin izinizi söylemeyeceğim. Söz veriyor musun ya Süraka? Söz veriyorum ey Allah'ın Resulü. Elini açtı, dua etti, dedi ya Rabbi Suraka'yı yere batırma dedi. Allahu Teala duasını kabul etti ve döndü geri. Müşriklere dedi ki hiç Muhammed'i takip etmeyin, onun bulunacak bir izi yoktur dedi.
İşte değerli kardeşlerim, biz şu anda o mekanın, o havanın, o davanın yolundayız değerli kardeşlerim. Hicretin yolundayız, Muhammed'in yolundayız, sahabesinin yolundayız. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin sahabesi kendisine bir emir verirlerse Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem tarafında hiçbir şekilde ölümden korkmadan o emirleri yerine getirirlerdi değerli kardeşlerim. İşte az önce misal verdiğim gibi Hazreti Hanzala radıyallahu teala an daha bir günlük damat iken kendisine efendim şey haberi geliyor, cihad haberi geliyor, hemen hanımını, bir günlük hanımını bırakarak efendim savaşa gidiyor. Hanımı da sen niye gidiyorsun demiyor, kendisi de ben bir günlük damadım demiyor. İçki yasak ediliyor. Sahabeler o zamana kadar içki içiyorlardı değerli kardeşlerim. <clears throat> Malumunuz içki üç kademeden dolayı yasaklandı. Birinci kademede onun hem faydasının hem zararın olduğunu ve zararın faydasından çok olduğunu. İkinci kademede sarhoş olarak namaza durmayın. Üçüncü kademede ise kesinlikle kesin olarak yasaklandı. Bu üçüncü kademedeki efendim şey haberi gelince, vahiy gelince bu içki yasağı, sahabeler o güne kadar içki içiyorlardı. Birincisinde biraz soğumuşlardı. İkincisinde ya demişlerdi ki nasıl olur da biz sarhoş bir vaziyete, madem ki Cenab-ı Mevla bizi sarhoş bir vaziyette efendim huzuruna kabul etmiyorsa, e o zaman bizim içki içmemize gerek yoktu. <clears throat> Cenab-ı Hak onların bu yasağı, onlara bu yasağı alıştırmaya çalışıyordu. Çünkü o toplum içki müptelasına tabi olan bir toplumdu değerli kardeşlerim. Ondan sonra üçüncü kademede Cenab-ı Mevla Celle ve Ala Hazretleri içki yasaktır ayetini indirdiği zaman sahabeler kimi kadehleri doldurmuşlardı. Kimi efendim fıçıları boşaltmaya çalışıyordu. Kimi ağızlarına almış tam kafalarına dikmeye çalışıyordu.
O emri alır almaz herkes fıçılarını döktü. Medine sokakları sanki adeta sanki adeta bir içki seli haline geldi değerli kardeşlerim. İşte itaat budur değerli kardeşlerim. Sevdiğiniz şeylerden Allah'a ve onun Resulüne o sevdiğiniz şeyleri takdim etmektir. Bir şeyi Allah Celle ve Ala Hazretleri emrettiyse o güzeldir, yasak ettiyse çirkindir değerli kardeşlerim. <clears throat> Örtü ayeti iniyordu. Örtü ayeti iner inmez Medine kadınları bir anda Hazreti Ayşe anamız radıyallahu teala anha baktım ki diyor, Medine sokakları adeta siyah kargalar gibi siyah çarşaflara bürünmüşlerdi. Dememişlerdi ki hele bir dursun, hele bir kocalarımız gelsin, hele bir onlara soralım, hele bir efendim onların iznini alalım. Hemen o emri duyar duymaz yerine getirirlerdi değerli kardeşlerim. Ve şanı yüce Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem değerli kardeşlerim, dünya avucunun içindeydi ama gönlünde değildi. Çok zaman evinde, belki aylarca evinde kazan kaynamıyordu değerli kardeşlerim. Biz bugün yemek beğenmiyoruz. Bakın efendim, yemekhanelerden çıkan yemekleri beğenmiyoruz. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bir gün Hazreti Ömer radıyallahu teala an Hazretleri içeri girdim diyor, baktım ki Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bir efendim hasırın üzerine uzanmıştı. O hasır onun mübarek vücuduna iz bırakmıştı. Bir şey yoktu, bulamamıştı, ancak hasır bulmuştu. Duvara bir parça ekmek asılıydı. Kupkuru güneş vurmuş, kupkuru bir efendim hale gelmişti. Hazreti Ömer o manzarayı görünce, o hasır üstünde yatan Peygamber aleyhissalatu vesselam'ı görünce ağlamaya başladı. O ağlama hıçkırıkları duyunca Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki, ya Ömer, seni ağlatan nedir, niçin ağlıyorsun? Neden ağlamayayım ya Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem? Baksana dedi, Bizans kralları, Allah düşmanları debdebeler içerisinde yüzerken, her türlü imkanlara sahip iken, sen Allah'ın peygamberisin, sen üstüne efendim kuru bir hasır, kuru bir ekmekle yetiniyorsun.
Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem döndü Hazreti Ömer'e. Dedi ki ya Ömer radıyallahu anh Hazretleri. Ya Ömer dedi, dünya onların, ahiret ise bizim olsun. Cehennem onların, cennet ise bizim olsun. Allah Celle ve Ala Hazretleri vahiy getiriyor Cebrail Aleyhisselam'a. Ey Habibim Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, eğer sen dünyayı, dünyalığı dilersen Allah Celle Celaluhu Mekke-i Mükerreme ile Medine-i Münevvere arasını sana altın ve gümüşten yapsın diyordu. Fakat o bunu tercih etmiyordu. Ben Rabbimi tercih ederim diyordu. Yani dünya avucundaydı ama elinde avucundaydı, kalbinde değildi değerli kardeşlerim. Çok zamanlar efendim karnına taş bağlıyordu açlıkta. Ya biz değerli kardeşlerim, sabah bize bir öğün yemek çıkıyor, doyasıya yiyoruz. Akşam bir öğün çıkıyor, doyasıya yiyoruz. Yemek beğenmiyoruz. Şu yemek iyi değildi, şu şöyleydi, bu böyleydi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bir gün Hazreti Ebu Bekir ve Hazreti Ömer radıyallahu anh hazretleri ile beraber otururlarken bir anda Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem çıktı yanlarında. Bunlar beklediler, baktılar ki Resul-i Ekrem yok sallallahu aleyhi ve sellem. Hazreti Ebu Bekir kalktı, onu aramaya çıktı. Gitti baktı bir yerde oturmuş gölgeleniyor. Dedi ki ya Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, bu sıcakta seni dışarıya çıkartmaya sebep nedir dedi. Ya Ebu Bekir, vallahi bu sıcaktan beni dışarıya çıkartmaya sebep açlıktır dedi. Vallahi aynı şey bende de var dedi Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh hazretleri. Biraz sonra Hazreti Ömer radıyallahu anh hazretleri çıktı. O da onları aradı. Onlara dedi ki bu sıcakta sizi dışarıya çıkaran sebep nedir? Vallahi açlıktır dedi. Bakınız değerli kardeşlerim, bu kadar çile, bu kadar gam, bu kadar keder, bu kadar efendim eziyetler çekmelerine rağmen hiçbir şekilde efendim hayatlarından şikayet etmiyorlardı. Hep teslimiyet halleri içerisinde Allah'la beraber oluyorlardı değerli kardeşlerim.
İnşallah Rahman Medine-i Münevvere'de bunu göreceğiz değerli kardeşlerim. Hendek Savaşı'nda Hazreti Cabir radıyallahu teala an Hazretleri hendek kazıyordu. Bir taşa denk geldi. Onu çıkaramıyordu. <clears throat> Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem başlarına, başlarında beklemiyordu. O da normal işçi gibi, normal sıradan insanlar gibi, onlar gibi çalışıyordu. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem baktı, Hazreti Cabir taşla uğraşmaya çalışıyor, taşı bir türlü çıkaramıyor. Dedi ki ya Cabir, sen dedi çık, bir de ben ineyim. Hazreti Cabir radıyallahu teala an Hazretleri çıktı. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem hendeye atladı. Atlarken mübarek karnında bir taş düştü aşağı. Hazreti Cabir anladı ki Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem açlıktan karnına taş bağlamıştı. Vardı evine. Hanımına dedi ki hatun dedi, acaba evde Allah Resulüne ikram edeceğimiz bir şey var mıdır? Ben efendim hendekte kuyu kazarken bir taşa denk geldim. Taşı çıkaramıyordum. O esnada Resul-i Ekrem benim taşın çıkaramadığını görünce bana dedi ki ya Cabir sen çık, bir de senin yerine ben gireyim. Ben indiğimde bir baktım ki Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem hendeğe atlarken mübarek bir ta, mübareğin karnında bir taş aşağı düştü. Onda bu bir açlık alametini gördüm ey hatun dedi. Hatunu dedi ki ya Cabir dedi, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemle beraber bizim evimizde küçük bir oğlağımız var. O ve onunla iki üç tane arkadaşını getir ancak bize yeter. Efendim onlara söyle bugün öğlen yemeği bizden yesinler. Sabah, öğlen, akşam bulamıyorlardı değerli kardeşlerim. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Cabir'in eve gittiğini görünce <clears throat> Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve selleme geldi. Dedi ki ya Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, sen dedi bir iki arkadaşınla beraber öğlen yemeğine bana misafirsin. Hazreti Cabir gitti evine. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem döndü sahabesine. bin dört yüz bin beş yüz bir rivayette tane sahabi var. bin beş yüz tane sahabi kuyu kazıyorlar Hendek Savaşı için değerli kardeşlerim.
Onlar Cabir'in evine Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem döndü sahabelerin üzerine, dedi ki ey sahabilerim, bugün hepimiz Cabir'in misafiriyiz. Çok garip bir şey var burada değil mi değerli kardeşlerim? Çok garip bir şey var. Dört kişilik bir yemek, bin beş yüz tane sahabi. Bir rivayete bin dört yüz, bir rivayete bin beş yüz. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem o Hazreti Cabir'in evine varmaya çalışırken hanımı dedi ki ya Cabir dedi, sen Resul-i Ekrem'e söylemedin mi? Bize efendim kendisiyle beraber iki üç tane getirsin o bize yeter demedin mi? Dedim ya hatun dedi. Onun haberi var. O zaman onun haberi varsa onun bildiği bir şey vardır, hemen teslim oluyorlar. Varıyorlar Cabir'in evine. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki ya Cabir diyor, siz tabakları diyor şey yapmadan doldurmadan diyor bana haber ver. Allah Resulü gidiyor bir tane efendim bir kaşık ağzına alıyor sallallahu aleyhi ve sellem. O kazanın içerisine koyuyor. Hadi diyor afiyet olsun, her, herkes diyor onar onar otursun yesin diyor. Sahabe diyor biz gruplar halinde on kişi on kişi oturduk yedik, yemek hala duruyor. Yedik hala duruyor. On kişi yedik hala duruyor. Hepimiz yedik hala duruyor. Bütün sahabiler yedik hala diyor. En sonunda biz yedik diyor, yemek bitti. İşte onun için değerli kardeşlerim, bizim gideceğimiz bu Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek mucizelerinden bir mucizedir. Allah nasip ederse inşallah o Hendek Savaşı'nın olduğu yere gittiğimizde orayı göreceksiniz. Orada Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem böyle bir mucizesini gerçekleştirmişti değerli kardeşlerim. İşte biz böyle bir peygamberin ümmetiyiz değerli kardeşlerim. Sahabe Allah Resulü'nü duyarken hep bu şekil iman ediyordu, teslim oluyordu. Eğer Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bir şey efendim bu olacak, yapılacağını söylemişse sahabesine istişare etmeden, onlarla danışmadan, onlarla konuşmadan efendim hiçbir şekilde karar vermiyordu değerli kardeşlerim. Uhud Savaşı'nda okçuları ok tepesine yerleştirdi. Dedi ki ey okçular, elli kişiye yakın aşağı, aşağı yukarı okçuyu ok, okçular tepesine yetiştirdi, yerleştirdi. Dedi ki ey okçular, bakın dedi, eğer sizler bizim efendim etlerimizin kuşların gagasıyla gagalandığını görseniz bile hedefinizi terk etmeyin. Bir an Müslümanlar bir hamle yaptılar.
Bir hamle yaptılar. Baya büyük bir ganimetler elde ettiler. Herkes ganimetler bize kalmaz korkusu, korkusuyla ganimete doğru koştu. Okçular tepesindeki okçular da ona doğru koşmaya çalıştı. Okçular birbirlerine bağırıyorlardı. Nereye gidiyorsunuz diyorlardı. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ne dedi? Bize efendim hedefinizi kesinlikle terk etmeyin demedi mi? Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bu efendim tembihatını unutmuşlardı ve bu emre itaatsizlikten ötürü efendim Uhud Savaşı galibiyetle değil mağlubiyetle netice verildi. Böyle olan bir durum karşısında Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin yetmiş tane sahabesi orada şehit oluyordu. Amcasını, amcası Hazreti Abbas orada şehit oluyordu. Onun efendim ciğerlerini söküyorlardı. Fakat Medine'ye dönerken ey efendim filan filan sizlerin yüzünde benim amcam efendim bu hale geldi. Bu kadar şehit verdik demedi, kimseyi azarlamadı. Yine bir iş yapacağı sırada onları çağırdı, onlarla istişarede bulundu. Onun için değerli kardeşlerim, bizler de Cenab-ı Mevla Celle ve Ala Hazretleri o durum karşısında ayet gönderiyordu. Ey Habibim Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, eğer sen onlara katı yürekli davranmış olsaydın mutlaka etrafım dağılırdı. Değerli kardeşlerim, biz böyle bir peygamberin ümmetiyiz. Neye, nereye geldiğimizi, ne yaptığımızı çok iyi bilmeliyiz. Nereye gidiyoruz? Kimin ahlakıyla ahlaklanıyoruz? Biz giderken memleketimize Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin ahlakını götürelim. Hazreti Ayşe anamızın iffetini götürelim. Tesettürünü götürelim. İlmini götürelim. Bakınız acaba aklımıza gelmiş midir? Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin en genç hanımlarından birisi Hazreti Ayşe radıyallahu teala anha anamızdır. Niçin o kadar ilk mesela evliliği dul kadınla yaparken efendim neden mesela bir genç kızı, en genç olan bir kızı efendim ömrünün sonlarına doğru aldı? Değerli kardeşlerim, mesela Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ayşe anamızı almasının sebebi kadınlarda ilim ehli çıksın, çoğalsın. Efendim sahabeler Gelirlerdi sahabe hanımları en ince meselelere varıncaya kadar, hayız meselesinden tutun, nifas meselesinden tutun, her konuda Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme soru sorarlardı. Onlar da Hazreti Ayşe radıyallahu anha anamız diyor, Allah ensarın kadınlarından razı olsun. Onların iffetlerini, e, iffetleri onları Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'den dinini öğrenmek için onların iffetlerinden alıkoymuyorlardı. Gelirlerdi, kendilerine lazım olan meseleleri, efendim bilmedikleri meseleleri gelirlerdi Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve selleme sorarlardı. Onun için bugün mesela sahabe-i kiram Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin vefatından sonra Hazreti Ayşe anamızın bütün sahabeler müşkilatlı meselelerde, kafalarına takıldığı meselelerde efendim onların müracaat ettiği tek yetki merciği Hazreti Ayşe anamızdı. Gelirlerdi, kapıyı çalarlardı, anamız derlerdi. Efendim böyle böyle bir sorumuz var. Siz bu soruya nasıl cevap verirsiniz? Siz Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin dizinin dibindeydiniz. Onunla beraberdiniz. Bu o bu konuda ne diyordu diye o şekil Hazreti Ayşe anamızdan fetva alır giderlerdi. Onun için değerli kardeşlerim, bizler de genç kadınlar olarak, genç erkekler olarak, ihtiyarlar olarak her ne şekilde yaşımız başımız hiç önemli değil. Bizler değerli kardeşlerim, ilim yok olmadan ilmi elde etmeye çalışalım. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, ilim okuyun, ilim yok olmadan ilim öğrenmeye çalışın. Ve efendim ilim nasıl yok olur ya Resulullah? İlmin yok olmasıyla Allah Celle ve Ala Hazretleri ilim ehlinin hayatını alır, onun efendim ruhunu kabzeder. Eğer onun ilmi başkalarına fayda vermemişse o ilim yok olur gider ve dolayısıyla o ilim kendiliğinden kalkmış olur. Bunun yerine cahiller efendim o efendim kendilerini fetva makamında görürler. İnsanlara yanlış fetvalar vererek kendilerini saptırdıkları gibi onları da saptırırlar. Onun için değerli kardeşlerim, Allah Celle ve Ala Hazretleri ayeti kerimede buyuruyor ki: Kur Rabbi zidni ilma. Ya Rabbi benim ilmimi arttır diyor. Ya Rabbi benim ilmimi arttır. Cenab-ı Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bu hususta çok dua etmiş. Allahümme inni es'eluke ilmen nafi'a. Bak dikkat buyurun. Biz zemzem suyunu içerken bu duayı okuyoruz. Allah'ım senden faydalı ilim istiyorum. Ve rızkan vasi'a, senden geniş rızık istiyorum.
Ve şifaen min kulli dâin ve sakam. Senden bütün hastalıklara karşı deva istiyorum. Diğer bir hadiste de her sabah namazından sonra Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Allahümme inni, Ya Rabbi muhakkak ki ben es'eluke, senden istiyorum, ilmen nafi'a, faydalı bir ilim istiyorum, ve rızkan tayyiba, helal bir rızık istiyorum, helal bir rızık istiyorum, ve amelen mütekabbela, ve kabul olunmuş bir amel istiyorum diyordu Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Bu duayı çokça yapıyordu değerli kardeşlerim. Yine başka bir hadiste Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyordu. Allahümme inni e'udhu bike minel erba. Ya Rabbi, ben dört şeyden dolayı sana sığınıyorum. Nedir o? Min ilmin la yenfa. Fayda vermeyen bir ilimden sana sığınıyorum. Ve kalbin la yahşa. Senden korkmayan bir kalpten sana sığınıyorum. Ve nefsin la teşbe. Senden doysa doymayan, aç gözlü olan bir nefisten sana sığınıyorum. Ve duaen la yusma. Kabul olunmayan bir duadan sana sığınıyorum. Onun için değerli kardeşlerim, faydalı ilimler elde etmeye çalışalım. Demeyelim yaşımız gitmiş, başımız gitmiş. Nice alimler var ki seksen yaşından sonra ilim ehli olmuş, fetvalar vermeye başlamış, yüz yaşına kadar büyük alim olmuş, yirmi yaş daha yaşamış, fetva vermiş, yüz yirmi yaşına kadar yaşamış, seksen yaşından sonra ona ilim nasip, nasip olmuş. Ve bugün biz o insanların kaynaklarına müracaat ediyoruz değerli kardeşlerim. Onun için değerli kardeşlerim, sizlerden ricam, bu işin yaşı başı olmaz. Bu işin yaşı başı olmaz. İlim yoluna yönelen bir insanın ayakları, melekler kanatları o insanların ayaklarının altına girer. Ummadığı yerden rızıklanırlar değerli kardeşlerim. Biz bu iş için yola çıkalım. Mutlaka Allah Celle ve Ala Hazretleri bu yolun kolaylığını bize gösterecektir. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ummiyi ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.